Spor haberleri Foto Galeri Fenerbahçe'den Lookman için Atalanta'ya bomba teklif. Fenerbahçe, Atalanta forması giyen Ademola Lookman'ı renklerine bağlamak için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı lacivertlilerin son olarak İtalyan ekibine yaptığı teklife dair dikkat çeken bir iddia gündeme getirildi. Transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'de Ademola Lookman için görüşmeler devam ediyor. Nijeryalı yıldızı renklerine bağlamak isteyen Sarı lacivertlilerin, Atalanta'ya resmi bir teklifte bulunduğu iddia edilirken bu teklifin detayları da paylaşıldı. Sabah'ta yer alan habere göre, Fenerbahçe, Atalanta'ya Lookman için 5 milyon euro kiralama bedeli ve 37 milyon euroluk satın alma opsiyonlu teklifi iletti. İtalyan ekibinin satın alma opsiyonunun zorunlu olup olmaması ve toplam rakam üzerinde pazarlık yapmasının beklendiği aktarıldı. Atalanta'nın önceliğinin Lookman'ı bonservisiyle göndermek olduğu, Nijeryalı futbolcunun da kulübüyle bu konuyu ayrıca görüşeceği ifade edildi. 28 yaşındaki futbolcu bu sezon 16 maçta forma giydi ve 3 gol eksi 1 asistlik skor katkısı verdi. Piyasa değeri 35 milyon euro olan Lookman'ın Atalanta ile 2027'ye kadar sözleşmesi devam ediyor.